<laughs> Evet, başlıyoruz. Ata silahın kopmuş. Hazırlıklara mı başladın? Botlara.
Ayağıma bir zarar gelmesin diye.
<laughs>
Bu bileğimi koruyacak ya.
Evet. İyi fikir. Hadi bakalım.
Eğer abone olmazsan silahın tadına bakırsın.
<laughs> Çok ayıp. Erkek çocuğu işte. Kız olsaydı böyle demezdi. <laughs> Biraz kibar ol oğlum. Öyle, öyle şeyler güzel bir şeyler değil. Değil mi bebeğim? <laughs> Ulan var ya, yemin ederim. Bu erkek milletinin geninde var savaşmak. Ben seni böyle mi yetiştirdim? <laughs> Öpücüklerle, sevgilerle yapacaksın bu işi.
İşe başlıyoruz. Arka bahçemizde sebze yataklarını kaldırıyoruz. Arka bahçemizi çiftliğe döndürüyoruz. Minik arka bahçe çiftliği.
Evet.
İşte ördeğinden tavuklara, cüce keçi, midilli at. Bakalım nasıl olacak? Bahçemizi küçük bir çiftliğe dönüştüreceğiz. Bugün sebzelerimizi sökmekle işe başlıyoruz. Şuradaki biberlerimizi toplayacağız. Artık sebzeleri sökelim. Daha sonra sebze yataklarını yavaş yavaş kaldıracağız.
Evet artık on.
Ve bu alanı bir ortaya çıkaralım, değil mi?
Evet.
Bu alanı tamamen açtıktan sonra bir projelendirme yapalım.
Evet, bir çizim falan yapacağız. Yapalım.
Nasıl, neyi nereye koyalım, nereye kadar sınırı olsun vesaire gibi.
Evet. Evet.
Onları yaptıktan sonra da artık burayı hayvanların yerlerini hazırlamaya, hazırlamaya başlarız.
Evet. Zaten aslında bayağı bir geniş alanımız var burası. Çok bence.
Var ya, bura bence bizim hayvanlara yeter ki zaten e, otlasınlar falan diye tavukları falan da gün içinde salarız.
Evet, yeter. Hı hı.
Dolaşırlar. Duruma göre bakarız yani.
Evet.
Önce bir burayı bir halledelim.
Tamam.
En son bütün bu işler bittikten sonra tabii hayvanları almaya başlayacağız.
Tabii ağır o en son ya.
Ağaçları korumaya alacağız.
Evet.
Şimdi şunları sökmekte bir girişelim işe. Önce şu biberleri mi toplayalım?
Olur.
Şu şeyimizin içine sepetin.
Ha, olur, hepsini topla.
O biberleri istersen hani sen bir ipe dizip kurutuyordun ya.
Evet, onların hepsini buraya koyarsak ben onları ya da bunları direkt sökelim. Oraya atalım, ben oradan toplarım. Hani tek tek toplamaya gerek yok.
Bence iki iş yapmayalım. Biberleri toplayalım.
Zaten toplarken yani sen bilirsin.
Ben el arabasını getireyim. Ot, otların hepsini el arabasına koyup atalım.
Daha kolay olur bize.
Bir daha uğraşmayalım.
Olur, tamam. Sen de toplayabilirsin atacığım onları. Bak şu selenin içine koyabilirsin.
Topla oğlum sen de.
Artık bunların hepsini toplayacağız. Çünkü çok fazla su parası gelmeye başladı. Başa çıkılmayacak. Ee, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Zaten çok fazla geliyor bize de. Artık kendi böyle hani ailemizin biberlerini, domatesini çıkaracak kadar bir yer yapacağız bir sonraki sezon. Belki kışa küçük bir sera gibi bir şey yaparsak oraya da domates ekebiliriz yine yani. Kal şey hmm.
Kırmızı biberleri alacağım anne bir de.
Değil mi yani o, o şekilde de yapabiliriz hani.
Anne kırmızı biberleri alayım mı?
Evet, alabilirsin, hepsini topla. Aa dur bir dakika, orada ko- kovan var, bir saniye. Sak çekil orada.
Ne kovanı var?
Arı kovanı var.
Peki
Nevin demişti bana orayı. Oraya kesinlikle elleyemeyiz. Bizi me- be- mahvederler. Bak orada, bak geldi, git. Sakın gitme ata oraya.
Nerede?
Arı kovanı var orada.
Nerede?
Biberlerin arasında. Oraya böcek ilacı sıkın demişti Nevin bana.
Anne nerede?
Nerede arı kovanı var?
Bak şurada, ata gelme sen. Bak şurada.
Hani?
Şu borunu mu?
Şurada şurada şurada.
Göremiyorum ki.
Benim buradan gelmen lazım. Oradan göremezsin zaten. Şu arada bak, biberlerin üstünde.
Ha.
Nerede?
Biberlerin üstüne yapmışlar.
Saldırırlar yani.
Ya ben de görmek istiyorum.
Yani oraya böcek ilacı sıkmamız gerekiyor.
Gel göstereyim.
Yanında gideyim.
Dikkat edin ha.
Bak şurada arada bak. Şurada bak.
Nerede?
Bak gördün mü?
Aa gördüm.
Çok tehlikeli. Şu an oraya elleyemeyiz. Direkt sizi geçelim yani.
Arılar da üstünde var. Anne.
Temiz olsun.
Bu var ya bu. Bunu ben sökeceğim.
Sen al bunu, at bir sepete, bana yardım et.
Baya aslında biberleri e, baya verimli biber oldu. Ama bu kadar biberi ne yapacağız bilmiyorum yani. Bu kadarına gerek yok aslında.
Bundan.
Biz biraz fazla fide yaptık bu sene. O yüzden daha az ve öz yapacağız. Burayı hayvanlara ayıracağız.
Allah. Anne.
Şimdi bunları tek tek söküyoruz.
Bunu aşağı yapmam lazım. Aşağı.
Ee, bu sebze yataklarındaki toprağı da tabii bahçeye iade edeceğiz.
Al anne.
Tavşan da geldi.
Hani? Annem benim. Ay yerim seni ben de.
Bunları yoldan geçen koyunlar yer mi acaba?
Yer yer. Bayılırlar hem de. Ay zeytinlerimiz ne güzel hani bu ağaçlarda. Ben hep oraya attım her şeyi. Direkt gelip yiyorlar yani.
Anne.
Canım.
Şuraya bir tane biber düşmüş.
Al bebeğim.
Ama temizlenmesi lazım biraz.
Tamam. Senin de temizlenmem lazım. Bak buralarım hep toprak olmuş.
Ha, birazdan <laughs> birazdan yıkarım evde labo.
<laughs> Ver böceği.
Nerede?
Bak bak.
Nerede?
Oğlum yürüyor ya. <laughs> Ne kadar büyük değil mi? Hiç belli etmiyor kendini. Çok tatlısın. Ay şuna bak. Salatalık gibi. Şşt lan. Hey sevimli.
<laughs> Kaçıyor.
Annem fasulye gibisin aynı. <laughs>
Yiyor. Yiyor anne.
Çıkıyor.
Ne?
Çıkıyor.
Ne?
Gel bakayım ya.
Yiyor anne, yiyor, yiyor. Baba başına bak.
Salatalık.
Yiyor bak bak.
Bunları yıkayın da yiyelim.
Neresine?
Bu sene biz hiç pazara gitmedik. Bütün yaz boyunca aslında kendimizi doyurduk. Yani bu da bir nimet bence. Şimdi böyle bunları güzelce yıkayalım.
Son salatalık mı?
Efendim?
Son salatalık mı?
Son salatalık. <laughs> Ay bu çok yumuşak ama. Susuz kaldığı için. Hmm, çok lezzetli.
Arı kovanlarını görmüştüm. Nerede onlar?
Susuz kalmış ama bunlar ya. Ay. Ay beğenmedim. Çok yiyemez, acı.
Ata yiyecek mi? Acı mı?
Evet. Ye bak. Susuz. Çünkü susuz kalmış.
Hmm.
Bak bu da yumuşacık. Susuzluktan işte. Yenmez. Mm.
Niye oraya atma, şuraya at. Burada kaplumbağa dolaşıyor, yesin.
Tamam.
Hep kamp.
Evet, hava ara ara kapıyor, ara ara güneş çıkıyor. Ama sıcak.
Ben nereye gidiyorum?
Yani sıcakta çalışmak zor, özellikle yaz mevsiminde. Ama bayağı topladık.
Bunları sebze yataklarını ben vidayla sökeceğim. Tahtaları çıkaracağım. Toprakları da bahçeye yayacağız. Bunları da bu tahtaların her birini kullanırız burada. Bu tahtalarla bile onların evlerini yapabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki de çok güzel olur hem de.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya, merak ediyorum. Güzel olur mu?
Bence çok güzel olur.
Bu arada bu iki zeytin ağacımızda inanılmaz mahsul var bu sene. Bakın dallarına. Ağaç taşımıyor yani, öyle söyleyeyim. Şuna bakın.
Maşallah.
Maşallah güzel mahsul var. Bu iki ağacımızda.
Şeyde de var mı devletin acaba?
Onda geçen yıl çok vardı.
Var bak biraz onda da. Bak yağını hala kullanıyoruz yani sonuçta.
Değil mi?
Evet.
Acaba bu sene yeşil toplayıp da
Hayır istemiyorum. Hayır.
sofralık mı yapacak?
Aa.
Ha bunları sıkmaya değmez ki. Bu kadar geçen yılki gibi olmayacak.
Zeytinyağı da yok. Değer bence. Değer. Çok faydalı. Bak ben ne kadar uzun zaman... Bu iki ağaçtan hiç toplamadık biz. Topu topu üç tane ağaçtan topladık. Dört tane yani.
Oğlum onlar o ne kadar büyük ağaçlardı ama.
Uh! Anne, bundan iki tane aldım.
Ama onlarınki çok minikti. Bunlar iri bayağı.
Anne.
İyi, deneriz, deneriz.
O yine ona yakın zeytinyağımız çıkar yani.
Anne iki tane aldım.
Deneriz şansını.
Anne, iki tane aldım.
Ay bebeğim. Tamam. Ay canım.
Ata gel.
Sallamayacağım.
Olur da. Ben sen buraya çıktın da. Öyle şeydedir. Ee,
Ne o?
odunları sileyim.
Al. Dur bakayım.
Bak şey.
Al bunu güzel.
Ay yukarıda kaldı gene hepsi.
Al bunu götür.
Onu alalım.
Al bunu.
Anne onu ne yapacağım? Onu.
Şey yapma Ezra.
Bak devirecek ha. Söyleyeyim. Devirirse.
Sen şu fesleğenleri oradan alsana. Saksıya.
Anne.
Efendim.
Şunları almamız lazım bizim.
Yok onlar dursun oğlum.
Evet anne. Ay bu ne ya? Yılan mı bu? Çiyan mı bu?
Hani
Su. Bu normal bir şey değil ha.
Ne?
solucan.
Solucan falan değil, hayır.
Ne anne?
Bırak ya o şey toprağı havalandırıyor.
Ne? Ne anne?
Bu.
Hı.
Hayır bu çiyan yavrusu. Saçmalama. Solucan falan değil.
Hı? Tüyleri var. Kocaman tüyleri var.
Evet.
Bu bence de çiyan.
Şimdi buradan çiyan çıkabilir, dikkat edin.
Aynen. Dikkatli olalım. Elimize bir şey olmasın.
Şu şeyleri gördün mü, delikleri? Delik.
Sökünce çıkacak ortaya ne oldu.
Ne oldu? Ya çık üstümüze fırlarlarsa.
Niye?
Ne alaka? O kadar küçükler ki alınmaz bile. Bakın.
Domateslerin arasına fesleğen yapmıştık. Bu fesleğen değil mi?
Hı hı.
Şu ama başka bir şey.
Bu da fesleğen. Hayır fesleğen değil, reyhan. <laughs>
Yani reyhan ama şu mu? İkisi de mi reyhan?
Evet galiba öyleydi. Biri mor, biri yeşil.
Onları onları alalım. Balkona götürelim bence.
Balkonda olmaz mı? O kadar yerimiz yok yani, çok kötü olur.
Ya işte ön bahçeye gölge bir yere götür.
Güneş devirir onu anne.
Şimdilik dursun.
İyice bir sulasana o.
Ya.
Anne.
Şimdi yer değiştirdin, kuru verir.
Anne.
Aynen. O zaten
Güneş devirir balkonda bunları.
evet devir yani.
Sebze yataklarını sökmeye başlayayım mı?
Güneş devirir.
Vidalarını.
Olur. Ondan sonra bence şimdilik yeter o kadar. Çok sıcak hava yani.
Tamam, şu arılar vardı orada, onları ne yapacağız?
Ona akşama sinek ilacı yapacağız. Başka türlü elleyemezsin orayı. Direkt üstüne hücum ederler yani. Et arası onlar.
Vereyim mi?
Şunu alırım, gerek yok o kadar saksılar.
Evet bakın burayı keçilere ayıracağız. Ee, şu kısmı motorun oldu. Motoru ön bahçeye alacağız. Ee, şuraya iki tane cüce keçi alacağız. Bir çift olarak dişi ve erkek. Ee, tabii kardeş olmayacaklar, farklı kanlardan. Şu kısmın gene böyle malzemeler için kullanacağız. Şu yemliği keçilere kullanacağız. Zaten bizim eski koyunlarımızın yemliğiydi bu. Onu da burada keçiler için kullanırız. Keçilere şu tarafta bir bahçe alanı da bırakacağız. İçeriye onların yatması için bir evleri olacak ahşaptan.
Ee, daha sonra bu tarafa doğru dört bölüm yapacağız. En uç kısımda işte ördekler, işte tavuklar, keçiler burada olacak. Bir de kafamızda şöyle bir düşünce var. Ee, bu bizim bu dağlarda serbest dolaşan inekler var. Küçük ırk inekler, bayağı böyle bodur inekler. Hatta Abdullah abiler, Nevinler onlardan sez- sezon başında alıyorlar. Ee, kurbana kadar besliyorlar. Kurbanlık olarak kesiyorlar. Biz de dedik ki hani e, Gizem dedi kardeşim de kurban kesmek istiyorlar. Hani şey oluyor.
Ha, evet biz konu.
Dışarıdan alacağımıza ortak bakalım.
Aynen.
Değil mi?
Evet, ortak bakım.
Buraya alalım mesela bir tane, yetiştirelim. Kurbanda ortak onlarla keselim dedik.
Aynen.
Ona da belki buraya küçük bir yer yapacağız.
Evet, en azından kendi şeyimizi çıkaralım çünkü yok başka türlü olmayacak yani.
Etle baş edilmiyor.
Ya kasaba gidiyorum, bir kilo et alıyorum, yanında dört bonfile sekiz yüz lira para ödedim yani, sekiz yüz elli lira.
Evet.
Yani etsiz yemek yapılmıyor. E çocuklara et istiyor.
Aynen.
Yani o yüzden bence en mantıklısı hem ortak, şimdi Cerenlerle yapınca hem maliyet de azalır.
Hı hı.
Yemi falan da destek olacaklar.
Evet.
Yani en azından bir kendi şeyimiz olur yani. Hani ona buna eşimize bir iki biraz bir şeyler veririz.
Tam çiftlik olsun.
Hani kendi etimizi karşılayacak kadar. Yani kurban dediğimiz hani şey değil de hani anladın mı yani?
Evet. Anladım anladım. Ya şimdi diyorum ki acaba buranın üstünü şöyle komple kapatıp aşağıları bölüm bölüm mü yapsak? Yoksa hiç üstünü ellemesek her birinin kulübesi mi olsa?
Ya bence üstü kapatmaktansa böyle küçük evleri olsun daha iyi. Nasılsa kışa daha çok şey, yaza daha çok var. Yani bir sene sonra yaz gelecek. Hani onlara güneşlik böyle portatif bir şeyler yaparız bence. Mesela şöyle yani bilmiyorum, daha basit bir şey. Yani üstünü kapatırsak hem maliyet çoğalacak hem de yani gerek yok. Daha şuradan izlemek daha güzel olacak yani.
Ama yazın bura çok sıcak. Yazın çok sıcak olacak.
Tamam da yaza daha çok var zaten. Bir sene sonra yaz gelecek. Yani şimdilik hani en azından o küçük kulübelerinde kalabilirler yani.
Yağmurlarda, değil mi?
E tabii canım yani ne olacak ki? Onlar seviyorlar yani dışarıda doğada dolaşan hayvanlar yani yağmur, çamur.
Aynen.
Burası böyle çok soğuk bir memleket değil ki.
O zaman şuradan itibaren şöyle bir korumalık yapalım. Çit.
Hı hı.
Şu tarafa doğru. Buralara böyle dört parça bölümler yapalım. Her bölümün içine işte tavukların evi olsun.
Evet.
İşte ördeklerin orada suyu olacak. Onların küçük bir evi olsun.
Hı hı.
Ee,
Tavukları tamamen bu tarafa mı alacağız?
tabii.
E orada da dursun canım, arada orada.
Arada gezdiririz ya.
Ara, biraz bir kısmını bence orada bekle, bek şey yapalım.
Olmaz canım. Bir o bir kısmını orada bakacağım, bir kısmını orada mı bakacağım, olur mu? Ya şey yaparız gene, geçer.
Hani böcekleri falan yiyorlar ya, iyi oluyor.
Ya kapıyı açık bırakırız, gider gelirler. Sıkıntı değil ki o. Ama bir şurayı ben düzenli Böyle güzel gözükecek bir hale getirmemiz lazım.
Evet.
Şimdi o projelendirmeyi nasıl yapacağız?
İşte çizeceğiz. Nasıl yapacağız? Şimdi şunları önce bir kaldıracağız. Acelemiz yok yani, yavaş yavaş, ağır ağır. Sonuca odaklı doğru gideceğiz yani.
<laughs>
Sonra burası bittikten sonra sürprizlerimiz olacak biliyorsun. O yüzden onları açıklamıyoruz. Bir projemiz var ama yani nasıl bir şey olduğunu tahmin edenler de olabilir.
Onu söyleyeyim. Boş, boş işlerle uğraşıyorsunuz diyenlere gelsin.
Boş işlerle falan uğraşmıyoruz yani. Biz zaten bu işlerle uğraşmaya geldik bu hayata yani. Ne yapacağız? Boş işlerden kastınız nedir yani? <laughs> Boş iş dediğiniz oturmak, oturup televizyon izlemek yani. Onun bunun dedikodusunu yapmak boş iştir bence. Biz boş iş falan yapmıyoruz.
Çalışıyoruz.
Emek veriyoruz. Bir hedefimiz var hayatta. Onları yapmaya çalışıyoruz. Sevdiğimiz iş. Zaten bizim bizim doğaya gelme amacımız bu zaten yani. Boş, kimse bize öyle bir şey diyemez yani. Herkes kendine baksın.
Evet.
Ee, dolayısıyla biz bunun sonunda çok güzel bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Hani bize gelir getirecek bir şeyler belki olabilir. Sürpriz yani. Onu da söylemeyeceğiz bence. Sürpriz olarak kalacak. <laughs>
Bunu mu?
Maybe I was blind, too scared of the lonely.
Bunu?
Maybe I just needed someone to hold me.
Bunu da ikimiz alalım bence baba.
All the signs were there that this wasn't working. And after a while, I just couldn't take the hurt. Left a hole in my chest on the day that she left, but it was for the best. I was praying down on my knees, and I still can't believe you showed up out of the blue.
Anne hala çok böcekli dur.
I'm so
Happy it hurt when they walked out the door. Happy they left my heart broke on the floor. Happy I don't have to fight anymore. Had to leave it behind me so real love could find me. You opened my heart, set fire to my soul. I didn't see it coming, so how could I know all of those tears, they were worth it? And baby, you and me, we deserve this. So happy.
Acaba yer mi o örümcek?
Evet, şimdi sebze yataklarını söküyorum. Tahtaları istifleyeceğiz bir yere. Bu tahtaları hayvanların evlerini, işte çitlerini falan yaparken kullanacağız.
Eğer görürse hom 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 edin.
Belki çekirdeği belki onu yiyebilir çünkü faydalı bir örümcek.
Tahtalar bayağı böceklenmiş.
Böceklenmiş mi?
Hmm.
Tabii.
Oy, o ne lan? Kara Fatma.
İğrenç hayvanlar var. Zıplıyorlar bir de onlar.
Adam korktum. O ne?
Boşuna bağırma kızım.
Nerede baba?
En nefret ettiğim
Nerede?
Getir bakayım şuraya.
Şunların hepsini salalım ya.
Bak şuraya. Şuraya koy.
Nereye?
Şuraya bırak. Tam şuraya bak. Koy oraya.
Biraz alışması lazım ortama. Biraz korkuyordur. Korkutma. Şu an bak yapmıyor. Çünkü al... ilk ben de koyduğumda böyle salaklaştı. Gerine geri kaçtı.
Sebze yatakları inanılmaz böceklenmiş.
Ya öyle böyle değil yani.
İçinden bayağı böyle kara Fatma gibi büyük büyük şeyler çıkıyor.
Yemesi lazım.
Tam tavuklar için inanılmaz bir besin.
Evet.
Tam bir cennet burası.
Bütün hepsini buraya getirsek ya hazır temizlesinler işte.
Ya bir daha oraya, bir daha oraya götüremeyiz.
Var ya tertemiz. Ha git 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 git.
Bak şu toprağın içine koy.
Heh, koy oraya.
Şuraya koy. Orada çok yiyecek şey var.
Evet bırak şimdi kovalamadan korkmasın, alışsın o.
Bırak oraya. Tamam, şimdi bu tarafa geç. Git. Şeyi getir, beyefendiyi getir.
Beyefendi gel bakayım.
O oraları kazındırıyor. Beyefendi. Beyefendi kaçma beyefendi. Gel lan.
Kaçma! Kaçma!
Ay kaçma.
Tamam, bırakın hayvanları ya.
Evet, bugünkü çalışmamızı sonlandırıyoruz. Tahtaları ufak ufak artık fırsat buldukça sökeceğiz. Önce bir bu alanı derleyip toparlayacağız, açacağız. Ondan sonra da yavaş yavaş yerlerini yapmaya başlayacağız.
Evet.
Güzel.
Bayağı zor olacak yani, uzun bir süreç bizi bekliyor. Çünkü hava çok sıcak. Bir de yani zor yani iş, emek şey oluyor.
Evet. Ama asıl beklediğimiz an hayvanları alma anı.
E, ona daha çok vaktim bakalım.
Onları nasıl yapacağız bakalım.
<laughs> Sonraki planlar. Hemen öteki plana <laughs> atlama. <laughs> Yavaş yavaş adım adım.
Evet, ben biraz aceleciyim. Hemen olsun istiyorum.
Evet, ben ben de onu ben de aceleciyim ama bu sefer öyle yapmayacağız. Bu sefer her şey böyle yavaş yavaş, ağır ağır, tadına vara vara, ilmek ilmek daha başarılı sonuçlar. Yani böyle alelacele yapıp ha yalap şap yapıp böyle ay bu olmadı falan değil. Hani böyle hani ustalar nasıl bu işi yapan ustalar böyle ağır ağır güzel güzel yaparlar, ilmek ilmek.
Ya burada, burada ama o kadar öyle sonuçta bir çimento ıvır zıvır çok bir iş olmadığı için tahtayı çaktın, kestin, koydun yani.
Yok yok var. Olsun olsun.
Aa, evet.
İşte güzel güzel yapalım. Hani projemizi şey yapalım. İşte bakalım mesela ne yapabiliriz falan. Bu arada proje falan fikirleriniz çok önemli. Var öyle atan insanlar. Hani böyle güzel böyle şey bir yer olsun istiyoruz. Böyle kötü şey olmasın yani, geri dönüşümü olmasın.
Hı.
Ee, hani oldu mu tam olsun yani. Öyle projeleri de yollayabilirsiniz.
Evet.
Fikir olur bize de.
Bizi takip edin lütfen.
Evet, teşekkür ederiz. Bizi önerirseniz başkalarına çok mutlu oluruz. Gruplarınızda paylaşabilirsiniz. <laughs>
Bizden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun.
Hoşça kalın.